Evet arkadaşlar, bugün Granny 5 Time to Wake Up adlı bir korku oyunu oynuyoruz. Bu arada hayatımda gördüğüm en iyi indie oyun olabilir. Yani itch.io'da yayınlanmış olan ama sadece itch.io'da yayınlanmış olan oyunlar arasındaki en kaliteli oyun şu an bu. Buradan tırmanabiliyoruz. Önce anladım. Burası galiba havuza gidiyor. Havuzun kapısını açmamız lazım biz ilk önce. Neyse ben bir burada durayım. Bence görmez. Aa, gördüm. O kapı kapandı, tamam. Klasik yani. Normal Granny'de olduğu gibi. O zaman burası mı açıldı? Yok. Yani Granny'yi getireceğiz. Ardından saklanacağız. Ben sinirlendim bu arada. Şu an bir sinirlendim ben. Hani şu an sinirlendim. Ben bu kapıyı açarım bu anahtarla ya. Açılıyormuş ya zaten. Bu 1.2'den sonra gelecekmiş. Yani 1.2'yi de oynarız belki yani, bilmiyorum. O burası ne ya? Burası bu arada bir otel galiba. Aynen, resepsiyon var. Asansör var mı? Asansör varsa bu arada bu oyunu ben fena severim. Nedense bilmiyorum ama korku oyunlarında asansörü çok seviyorum ya. Granny geliyor. Beni görürse burada kapını kısacağız. Yok, burada tam kurtuluruz. Buraya gelemeyeceği için gidecektir birazdan. Tamam, bu mavi renk mi? Tamam. Demin gölgelendirmeden dolayı mavi renk gibi gözüktü. Tamam, şu an sorun yok. Çalayım mı atsam? Çalım atmak daha mantıklı. Bunun gitmesini beklemektense. Hadi bay bay. Şimdi burası neresi? Oyun kastı birazcık bir tık. O zaman bence hiç kasmasın. Ben çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum da değişti bu arada ya. Böyle kalsın ya. Tamam, açıldı açıldı. Damlayan bir musluk. Dolap. Dolap 2, dolap 3, dolap 4, dolap 5. Dolap 6. Saklanma dolabı. Ve burası neresi? <laughs> Burası neresi ya? Yani bu map niye bu kadar büyük? Bu kapı açılmıyor, tamam. Yani yapımcı neden bu kadar büyük bir map yapma gereğinde bulunmuş? Ya burada herhangi bir şey yok. Burası niye mutfaktan banyoya geçiyoruz? Neyse, burası yine çalışmıyordur. Ya bu katı bir tamamıyla bir gezelim. Düdücüyüm. <laughs> Dedeyi uyandırdık arkadaşlar. <laughs> Oyunda dedenin bile olduğunu bilmiyordum bu arada. Bana da sürpriz oldu. Bak uyudu, tamam. Bence bu sadece hani şey amaçlı, korkutma amaçlı. Hani korkalım diye yapmışlar işte ya. Yoksa herhangi bir işlevi yok bence.
Aa, ses çıkarttığım için geliyor. Şimdi burası. Bir üst kat daha. Oğlum, bu kaç kattı burası ya? Şimdi kapat burayı. Weapon key. Weapon nerede ki anahtarı? Burada. Bu elimdeki ne işe yarıyor onu ben bilmiyorum. Yok abi, bu her türlü sesimi duyuyor ya. Gelecek mi? Bayağı geliyor ha bu. Odadan da çıkıyor. Üstünde ne var onun? Anahtar mı? Neyse, en azından silah yok. Aa, nine de burada. <laughs> Bunun kapısını da görmesin bize. Lan dede buraya kadar gelir miydin sen ya? Ben geleceğini hiç düşünmemiştim. Uuu ya, çalmayacaktım ikisini de ya. Çalmayamadım, neyse. Buradan yine çıkalım. Ya buradan çıktı önüme Granny ya. Granny herhalde yani benim yerimi önceden biliyor ya. Hop geçtim. Aa, aşağı inmiş. Hoşça kal. Burayı araştıramadık burasını. Kapı açılmıyor, o zaman üst kata çıkıyoruz. Sadece stafflar yani, anladınız siz. Sadece işçi. Tamam, ben işçiyim zaten. Çıkış kapısı ama önünde görünmez duvar var anlaşılan. Aa, Granny'nin annesi. Merhaba. Ben burada ne yapacağım? Hiçbir şey yok ki burada etkileşim yapabileceğim. Ha, merhaba Granny. Az önce anneni gördüm. Yani anneni asman bu arada hiç güzel bir davranış değil. Çok geç almadım. Burada da bir parça vardı da onu yanlışlıkla biraz uzağa göndermiş olabiliriz biz. Ya orada saklanıyorum falan da yani niye saklanıyorsam sanki. Birinden falan mı kaçıyoruz anlamadım ya. Aa, geldi. Hoş geldi. Saklandım, tamam. Rahatız bu arada arkadaşlar. Saklandık çünkü ya. Saklanınca rahatız. Şimdi bu gitmiştir artık, yine bug oldu. Çok güzel ya bu bug. Ama pusu kurmak yani bence Granny'e bile yakışmayan bir şey ya. Pusu kurulmaz. Sen kim olursan ol pusu kurma ya. Bir üst kata çıkıyoruz. Bir üst kata daha çıkmak istiyoruz ama Granny'yi görüyoruz. Granny'yi görmekten de fazlasını yapıyoruz. Bu oyunda bitmeyecek açıkçası. Ondan dolayı da ne yapacağız tabii ki de. Şimdi bir ölüm sahnesini göreceğiz. Nasıl bir ölüm sahnesi var, ardından da videonun sonuna geliriz herhalde. <laughs> Hop hop hop. Hop tamam, öldür hadi ya. Bir öleyim de artık bir ölüm sahnesini görelim.
Anlıyorum. Öyle mi? Ha, Granny ve annesine düşen insanlara bakıyor. O zaman hadi ne yapalım? Yani hiçbir şey yok burada da. Play var, credits var. Bari credits'e bakalım. A12 Studio. Ama A12 var da olamaz ya. A12 bayağı küçük olmaz mı? Hani A5 kağıdı bile bu kadar küçükken yani A12 kağıdı çok küçük olur yani. Ben imkansız bence, yalan söylüyorlar. A12 değildir. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olup yorum yapıp işte bir de videodan çıkmayı da unutmayın. Çünkü video bitti. O zaman hadi hoşçakalın.